Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle Minecraft Tekkit Lite oynuyoruz. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel geçer serimiz. Şimdi ne yapacağız ilk? İlk ne yapacağız? Hiçbir şey. Kopacağız. Şuradan alalım gidelim hadi. <clears throat> Şimdi en sevdiğim mod var. Lan mouse. Mouse ne oldu ha? Kasma. Fraps düşmesi olamaz. Ha, tamam. En sevdiğim mod bunda da varmış. Hadi kes. Ya ya ya. Ah, olamaz. What the fuckers. Ve bugün Minecraft'ta GTA 3 gelecek. Düz Minecraft ve bu Minecraft'tan gelebilir. <clears throat> Kes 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 kes. Çabuk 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 çabuk. Entarisi dım dım yar. Ve yakında bilgisayarımı alacağım arkadaşlar. Daha güzel kasmayan videolarla sizlerle olacağız. <clears throat> Aa, koyun koyun koyun. Evet evet koyun. Dur lan. Oha. Kaçma lan. Kaçma lan. Lan kaçma lan kaçma. Ay. Nereden? Ha, buradaymış. Tamam. Tamam tamam tamam. En sevdiğim mod ya. Bakın şimdi. Uuu. Varare. Ore ore. Tarerererere. Aha, kuzu tekrar. Lan kuzu. Lan koyun mu? Koyun mu ola?
Oo, bu ağaç demek ki büyükmüş. Keseriz. Hiç sorun olmaz. Kestik bile. Büyük varmış. Ha, son koyun şurada. Koyun dur. Oh, elmalar. Dur bakayım. Lan koyun. Lan dur. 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 Kasma sen de bilgisayar ya. Lan dur dur. Heh. Sonunda yatak yapabileceğiz. Evet. Haydi bakalım gidelim. Şu büyük ağaç demek ki. Keselim. Kes. Tamam. Lan. Ve bunda şöyle özellikler var. <clears throat> Böyle level basabiliyoruz. Ve bir sürü mod var içinde. Bunun bir sürü mod var. Ve daha biz bilmiyoruz daha ne modlar var. Ama bir sürü vardı mod. Evet. Bunda bir sürü <gasps> şey kapısını buldu. Ula. Beyler buraya girmeyelim yoksa yani. Heh, tamam. Böyle yaptan koy şunu. Şöyle koy. Olmuyor mu? Olmuyor. Tamam hadi gidelim. Biz giderken şöyle bir ev yapalım arkadaşlar. Tamam, bu bana yeter. Şimdi şuradan başlayarak bir ev yapalım. Büyük de değil ya. Büyük de değil. Bakayım ne demiş lan aç. Darare. 10 tane elmam var. Arare. Lan. Hay ben. Al şunu. Verme tamam.
Fidanlar ağaca, ağaçlar toprağa. Yavaş yavaş. Şuna ineyim de. Tamam. Dur lan. Heh. Lan susun susun bak. Koyun musun nesin ya? Dur lan. Ha. Lan. Ha. Bla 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 bla. Ha, neyse. Alalım alalım. Ha. Tamam. Bunlar bize yetecektir. Me. Gerizekalı. Mal. Me. Me. Lan sus sus. Me. Gerizekalı. Me. Ye hemen ye. Hayvana bak. Tamam. Bu da bitti. Tamam. Burada neler varmış bir bakalım. Heh. Şundan bana lazım. Ha evet. 3 tane şöyle yapınca oluyormuş. Lan. La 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 la. Ha tamam, bunlar bana yetecektir. 11 tane koyalım. 11.
İndir. Bakalım kaç tane olacak? 60 tane, yuh. Yuh yuh yuh. Resmen yuh. Heh. Şöyle daha iyi oluyor yani. La la la. Lan sus sus artık, yeter bak. Heh. Heh, böyle daha iyi ya. Bla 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 bla. O neymiş be? Allah'ım yarabbim. Oba. Oba. Ve belki GTA Vice diye başlayacağım. Bütün seriler bittikten sonra GTA 4 ile GTA 5'e başlayabilirim. Evet. No, no, no. Oh, no, no.